Merhaba Reşit'cim. Dev sebzeli tost yaptım kendime. Tost yiyeceğim. Bu arada like atalım canım. Like atalım. Millet üşüştü şu an yayına. Yayına bir like koyalım gençler. Dev sebzeli tost. Hüsmen dayı gibi koca ekmeği aldım yiyorum amına. Ağzın sulanmasın canım. İçinde mantar var, domates var, biber var. Kaşar var, kaşar.
Yeni gelenler like atalım canım. Yeni gelenler like atalım, like. Lalit Bavan, welcome. What is your problem? God bless you. Dur seni bir banlayalım tatlım. Yeni gelenler hoş geldiniz canım. Dev sebzeli tost. Şöyle göstereyim. İçi full ha. Leg kanser. Oo. God bless you. God bless you. How old are you? How old are you? Arkadaşımızın bacağında kanser varmış lan söylediğine göre. Çocuğun birini banladım ya, küfür ediyor. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir like atalım abi be. Deprem olsun ne bak. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir arkadaşlar. Geçmiş olsun ya, yapacak bir şey yok. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Canınızın değeri üç bin lira. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir like atalım. Like please like.
Bura kaç kalori? Bin kalori falan vardır ya. Biliyorum Reşit'ciğim, ben de Adana'da yaşıyorum. Adana'da deprem gayet hissedildi. Belki biz de ölecektik. Yapacak bir şey yok. Hayat aynı. Arkadaşlar bir like atalım. Like please. Şu ekmeğin tadını yiyen bilir ha. Ne var bu tostta? Özel kaşar peyniri var, domates var, biber var, mantar var. Cengizhan geçmiş olsun kardeşim, yani diyebileceğim, yapabileceğim hiçbir şey yok. Türkiye deprem bölgesi ve cahil insanlar tarafından yönetiliyoruz. Şu kaşarın kilosunu iki yüz yirmi liraya aldım. Tadı mozzarella'dan güzel. Mozzarella hikaye dayıcım. Bu kaşar ondan ye. Arkadaşlar bir like atalım be. Buna bir de sucuk koysaydım var ya. Efsane olurdu da.
Yemek çok sıcak ya. Şu peyniri tek geçerim ya. Bu yaşıma kadar yediğim en iyi peynir bu. Peyniri dilimliyorum. Çıt çıt çerez gibi yiyorum abi. Ağzıma atıyorum direkt çerez gibi. Canlarım bir like atalım be. Bir like atalım canlarım. Bugün chatimiz niye akmıyor onu bilmiyorum. Bu peynirle künefe bile yapılır. Yemek çok sıcak.
Editçi lazım. <clears throat> Edit işi çok yoruyor beni ya. Baya güzel ya bu. Baya baya güzel bu sebzeli tost. Buyur Açı, seni dinliyorum. Hoş geldin. Bugün göndereceğim. Nomani'ye bugün göndereceğim. Kargo, kargo ücretini de ben ödeyeceğim. Abi Cengiz Göktürk ve Arkan'a selam söyler misin? Aleykümselam canım. Oo. Biber acıymış lan. Evet evet. Kargo ücretini ruhuna çökerim atmıştı evet. Oradan göndereceğim işte. Eyvallah Oxford. İki gündür bende bir baş ağrısı var. Sebebini bilmiyorum abi. Oğlum bu şeyin programı çok iyi lan bu arada. Direkt şuradaki şura şurada böyle çizgi çizgi kas çıkmaya başladı ha. Ne o çocuğun adı? Hipertrofinin. Bugün dördüncü gün şey haftanın e, dördüncü antrenmanı, yarın da beş. Pazar günü yok. Pazartesi salı çok zor oluyor ya. Yedi hareket. Valla selam demem de açı sana vermemi söyledi dedim. Öyle yani. Harici çok detaya girmedim.
Şurayı sil abi. Birinci videomuz tamam. Şu börek videosunu editleyek. Bir yandan da video editleri yapıyorum. Chat biraz aktif olun ya. Hadi sohbet edelim. Sen ne yaptın Açı? Ders çalışıyor musun? <clears throat> Güle güle kullansın. İyi yapmışsın ya. Vallahi o çocuk da iyi bir çocuk. İyi yaptın yani ona vererek. Derslerine çalış bari. Ah. Oğlum bende iki gündür baş ağrısı var ya. Tamam Açı, görüşürüz. <clears throat> Kendine dikkat et. Umarım istediğin gibi olur her şey. Ah. Vallahi chat dev, dev sebzeli tostu boğdum. Umarım. Açının adı açlıktan <laughs> geliyor. Oğlum Kro malsın ya. Kro yemin ediyorum malsın oğlum ya. <laughs> Açının adı açlıktan geliyor. Oğlum bu çocuk oyunlarında çok fazla para muhabbeti dönüyor ya. Roblox'ta olsun Risk diye bir oyuna başladım. Onda da aynı şekilde çok para muhabbeti dönüyor. Ben anlamadım bu işi.
Vallahi ben kahvaltı ettim. Bu arada Kro. Oğlum spora başlarsan hipertrofin programına geç lan. Abi şu hale bak ya. Kolum göğsüm hacim almaya başladı abi. Eskiye nazaran abi şu hale bak. Eskiye nazaran biçimlenmeye başladım ha. Ben bir de diyet yapsam var ya, adam gibi böyle yemek yesem. Görüşürüz açıcım, kendine iyi bak. Benim başım ağrıyor ya. Dünden beri bende bir baş ağrısı var ha. Lan mal. İstedin mi yollayayım? Bekle yolluyorum. WhatsApp'tan iki dakika atarım oğlum. Oğlum bak bu programda çalış kro. Sen zaten skinny fat'sin. Yolladım şu an. Görüşürüz Açı. Biz de seni seviyoruz. Kendine iyi bak. Kro programı yolladım. Bu pro- E Reşit bizim videoları editle kardeşim. Bol mozarellalı kafana sokayım. iki yüz yirmi liraya aldığım peynir senin mozzarellandan güzel. Tamam Krocuğum. Tamam açı iletiriz. Zeynep adın adın mal mı senin? <laughs> Adını sumak, niye adını yazıyorsun buralara Zeynep? Öyle mi Zeynep? Bay bay, seni engelliyorum. Keşke sosyal hayatımız da böyle olsa lan. Böyle sevmediğimiz geri zekalıları böyle bir tuşa basıp engelleyebilsek. Ne kadar güzel olur biliyor musun? Hayat çok güzel olur o zaman.
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktın şarkılar sahipsiz susuyor. Bu videoyu seslendirmek lazım ya. Neyse gençler, ben yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.